Evet, öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Color Block oynayacağız. Acaba renkli klişede neler olacak? Çok merak ediyorum. Hadi bakalım oyuna başlayalım. Ana, burada karakterler var. Bunun annesi bu kim lan? Vallahi up. Bir şeye bakayım şurada. Ah. Yok, bu değilmiş. Neyse gireyim bakalım. Buradan uzaklara gideceğim. Abi şu geldi kaldı oyuna. Evet arkadaşlar. Anam. Ben birinciymişim ya da. Hadi koşalım. Ekran gitti olan. Gitmemiş. Neyse. Aa, önümü göremiyorum. Sanki burada bir yerler var da ben bilmiyorum. Anladığım kadarıyla yani fazla. Aa, niye kazandı? Yani şimdi ne bileyim. Aa, bu ne? Arkadaşlar yanıma birisi geldi. Neyse. Şu güzel görünüyor ama seçemedim. Arkadaşlar evet, devam edelim. Bir bakalım. Oo. Giren nerede arkadaşlar? Arkadaşlar giren giren. Ana. Arkadaşlar burada. Sonunda buldum. Arkadaşlar yani bu kadar. Bunlar niye geldiği yere gidiyorum. Evet, videomuzun sonuna gelmek bulunmayız. Evet, görüşürüz arkadaşlar.